Selamlar, Bir Esporcu Nasıl Düşünür serisinin ilk uzun format videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Türkiye Espor Federasyonu'nun düzenlediği TESFED Ligi'nde Beşiktaş'a karşı olan maçımızı izleyeceksiniz. Gerçek bir turnuva ortamını, takım içi konuşmaları ve kritik anlarda benim ne düşündüğümü en doğal haliyle göreceksiniz.
Cave'i saldım Ahmet.
Kanka ben B'ye döndüm. Oyun B olacak beyler.
Tamam. Hiç bombam yok burada Ayberk. Bomba ver.
A pop dikkat.
B'de kalabalık olduğumuz için bu bölgeyi defansif oynamam lazım. Eğer adamlar gelirse smoke ya da molotofla blok atacağım. O yüzden arkadaşımdan smoke'unu istiyorum.
B pop dikkat. Bizim yok kanka burada.
Al sana smoke verdim.
Uzundan muli atacağım. Gelirse K V
Gel biraz.
Smoke var.
flash'im var Ahmet.
Default'tan Cave bakacağım dümdüz.
Cave'e mole attılar cave'e.
K V flash'im var Ahmet.
Long'a smoke değil mi şey rampayı?
Tamam.
Hay B rampa yürüsenize siz iki M P nine'la.
Yürüyelim.
Rampa bir öldü.
Helal.
Helal abi, çok
Keleşi var.
Evet.
iyi.
Nice.
Ahmet gel.
Bekle, bekle, bekle.
K V yürür bana, hızlı olun.
Geldim.
Hazır.
At abi flash'ı.
Attım.
Eğini bir yaktım.
Deep deep A P.
Öldü.
Dön, döndüm bir tur.
Güzel oğlum.
Bir daha, bir daha.
Bir tane daha, bir tane daha kapı.
Bir daha.
Bomba.
C dört.
C dördü görünce bir anda hareketleniyorum ama burada ses yapmam büyük bir hata. Mid'de bir lurk oyuncusu varsa timingle sızabilir veya A'daki lurk oyuncusu yerimi öğrenebilir.
Cave olur.
K V olur bir tane de.
Döndüm ben.
Yani.
Hiçbir şeyim yok. B uzun görmedim.
Artık tek kaldığıma göre daha kapalı oynayarak sinsi bir şekilde multi kill çıkarabileceğim bir pozisyon arıyorum.
Çıkarım.
Ev girmedi.
Çıkar.
Çıktı rampa.
Ramp.
Uzun geldi.
İki.
Flash atıyorum üstüne.
Uzun bir öldü.
İki bir tane daha. İki, iki, iki.
Cave.
Ev öldü.
İki. Son side'da.
Side'da.
Canı az.
Low olabilir.
Half H P.
Wallbang'e kuruyor.
Default'a kırıyor.
Wallbang'e kuruyor.
Normalde bir ve birlerde wallbang atarak yerimi belli etmem ama arkadaşım çok ateşli söylediği için ve low olabileceği için şansımı deniyorum.
Canı half Cino.
Rakibin tahmin edilemez bir pozisyona geçmemesi için ilk kontağı hemen alıyorum. Yerdeki A K'yi fark ettiğim anda kalan mermilerimi smoke'a basıp hemen silahı değiştirmeyi planlıyorum.
Ama kitin var.
Smoke kit böyle sahnelerde altın değerindedir. İlk önce smoke atıp erken bir hamle geliyor mu diye bakacağım. Sonrasında bir kere defuse'a basacağım ve sadece rakibin panik yapmasını bekleyeceğim.
Helal.
Nice oğlum sana.
Çok iyi, çok iyi.
Nice. Nice.
Let's go.
Let's go.
A P, A P nerede vurdun?
Abi.
Ee, rampa içi şey kapı içi kapı içi.
Rampa, rampa, rampa.
Uzak.
Xplay'de Pick'em heyecanı başladı. I M Köln iki bin yirmi beş maçlarında favori takımlarını seçip skorları tahmin et ve her doğru tahminde mağazada harcayabileceğin X-Coin kazan. Ayrıca premium alırsan daha büyük ödüller ve ekstra X-Coin seni bekliyor. En iyi yüz tahminci sıralamasına girersen ekstra skin ve X-Coin kazanabilirsin. Eğer sen de C S bilgine güveniyorsan ücretsiz şekilde tahminlerini yap ve ödülleri kaçırma.
Şu roundlar adamlar case smoke atmıyor beyler. Evinden boost yapabilirsiniz.
Enform nerede
B
Yapabilsek.
lan?
Yapalım.
kapattım.
Yapalım. Bu sefer yapalım.
Hiç smoke atmadık.
Tamam, ben atacağım elden.
Elbow yok.
Defansif mi?
Sal sal sal. Aynen.
Patlatacağım bir de. Ben patlat.
Donut tutmuyor
Çıkarsın.
B rush'a dikkat et Zübeyir.
Her şey dikkat etsene bak.
Ben A döndüm direkt ya. Bir ses yok, A dikkat.
Cave'i geldim bu arada.
B rush yok. Düştü layı.
Üçte restore olacak.
B düştü.
Rakibin bir oyuncusu düştüğü için round tekrar isteyeceklerini düşünüyorum ama chat'e hiçbir şey yazmadıkları için dönüp tekrar smoke basacağım.
Restore değil mi?
Rampa açtı.
Aynen.
Birine vurdum ben.
Donut bende.
Ahmet Cave'i flash atsana.
Kapat.
Daha vurdum.
At at.
Öldürüm öldüm bir tane. Var mı zahmet?
Görmedim.
Bilmiyorum, saldım smoke önünde.
Ahmet şu flash atsana. Alsana.
Rampayı smokladım.
Lazım olur. Lazım olur.
Hiç görmedim daha.
Yeni donattan mide temizlediği için Red Room'a adam sızma ihtimaline karşı temizlemeye gidiyorum.
Hiç boş.
Rampa yok hala.
Bir tane, bir tane daha öldü.
Helal.
Flash'ım hazır Zübeyir.
A P'ci son.
Bir tane daha olur o zaman, dikkat et.
Ses yok şu an. B rampaya bakıyorum smoke'a.
Heaven'a bakıyorum Juno.
Aldım.
Tamam.
Elbow alabilirsin.
Yanında oynayacağım Zübeyir. Yakın oynayacağım yani.
Elbow bende.
Her türlü trade oynarız birbirimize.
Okey okey.
Tamam boş.
Bir adım daha önde duruyorum bile.
Okay okay. Yes yes.
Mid smoke evet.
Yok.
Heaven yaktı.
Molly geldi.
Heaven'a flash'ım var istediğinde Mami.
Gerek yok şu an. At.
Attım bir de flash. Bir de bir tane daha flash attım.
Çıkıyor.
Red F çıktı gördüm.
Heaven'da ses var mı?
Yok ses yok. Basacağım şimdi.
Tamam.
B var. Bir daha var.
Döndüm. Bomba bomba.
Bir B daha girdi.
Flash attım bir tane yukarıdan.
Ses verin bana, ses verin.
C dört.
Side.
Safe safe. Öldü.
C dört B uzun.
Side öldü.
Okey.
Nice can.
Last elbow'du.
Last nerede?
Elbow'du
Infosu yok.
Elbow'du.
last.
Tamam, elbow o zaman Heaven ya Heaven smoke ya da B kapı.
T rampa da gelir.
Bom.
Çok hızlı, çok uzun zaman oldu.
Tamam. Ben biraz safe attım kendime.
Tamam, C T'ye bakıyorum.
Sen de safe aday bak.
Arada arada long'a bakacağım.
Bombayı salabilirsin Cübeyir, hiç problem yok.
Saldım saldım.
Aynen.
Safe.
Heaven'da.
C dört rampa. A K var altında.
Bomba, bombası yok, bombası yok.
Tamam.
Soldaydı C dört.
Tamam.
Tabii orada yine.
Bires de burada gerçekten çok akıllıca oynuyor.
B yürüyor, B yürüyor. Gelmez artık orası. Ay kanka.
Insta göt oldu.
Sessiz.
Insta.
Anlık bir göt oluş. Süper.
Oh.
Güzel, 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 güzel.
<laughs> Diyorum Juno şey yapın. E, ikili donut setup yapın Mami ile ben A main yakın başlıyorum.
Okey.
B kapı attım Ahmet.
Donat'a şey mid'e baitlemeli, tamam mı? A'yı tutmalı değil. Mid için baitleyeceğiniz birbirinizi.
Double nade atılır mı rampaya Ahmet?
Atladım.
Nasıl attı adam öyle?
Belli ben bakıyorum ya buna.
Yolla.
Rakip Insta smoke'unu yanlış attığı için bunu cezalandırmam gerektiğini düşünüyorum.
Çıkıyor galiba.
Çıktı.
Evet, basıyorum.
Helal.
Heaven olur, Heaven olur.
Bakıyorum ya bana. Nice oğlum Juno.
Bulacağım.
Rampa koşuyor iki. üç.
İki rampa.
Bomba bomba.
üç rampa, üç
Flash
üç üç ve iki
rampa.
atacağım üstüne.
Saldım, saldım.
ve ikisi.
Attım bir flash.
Zübeyir arkana flash'ım var.
At
Ev
Ayberk değişsene
abi.
geldi.
benimle.
Attım.
Wallbang'im var. Sakin. Ses.
Cave'de buluşalım Zübeyir. Short'a gel.
Long'a bakıyorum.
Ay C T girdi, short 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 short.
Short yürüdü, short yürüdü. Önümde short. Zübeyir sağ.
Zübeyir short.
Diğeri de side. Side olması lazım.
Fight bomba. I bomba.
Relet atıyorum.
Abi sana neydi attım amına koyayım.
Helal.
Nice.
doksan altı vurdum, ölmedi.
At.
Atıyorum bir de insta. Elbow.
B kapı attım.
<clears throat> Haydi.
Flash tutuyorum size midde, geri A döneceğim seni.
Jungle'da geçtim.
Tamam. Donut setup yapabiliriz belki de.
Attım.
Bir de çıkacak. Bu da az önce çıkmıştı. Bekle işte.
Cave smoke geldi.
B dikkat.
Cave çıktı.
Çıktı, attım. At.
Attım.
Heaven, heaven, heaven.
Heaven iki.
Zübeyir yanına geldi. Beraber.
Red Room'daki arkadaşım ilk flash'ını boşa harcadığı için burada bana destek flash'ı atamıyor ve iki kişi vuracağıma sadece bir buçuk kişi vurup ölüyorum. Bir tane daha mid.
Heaven öldü.
Mid sağ.
Saldım.
Heaven. Basıyorum Ahmet.
Donut A P oynasana. Donut A P oyna.
Bak.
Git Donut oyna.
Bas bastım.
Git Donut A P oyna. Geçmedi kimse daha. Ses yapma çok iyi.
Donat smoklu.
Nice.
Donat smoklandı.
Tamam.
Baksana Ahmet.
Allah gel geri bir tek bırak. Hayır duruma geçiyorum.
Red Room'a geçer. Ben döndüm
Ben geçiyorum.
B'ye sızar şu an.
Donat'tan.
Dön.
Döndüm B'ye Zübeyir.
Dön.
Dön geri.
Al. Donat öldü bomba.
Nice. Bakıyorum. Main'im bende.
O da Donat.
O da, o da, o da.
Main'im bende.
Donat son adam.
Geldim, gel Ahmet.
Bakıyorum.
Nice.
Helal.
Helal oğlum Ayberk.
<laughs>
Atıyorum elbow.
İşte tilt rush'ı üç B.
Ben, ben atıyorum, ben atıyorum Elbow'u. Sen bir koru B'desin onu.
üç B'ye gidiyorum ben.
Kanka ben gideyim B'ye. Sen bence kal bitti rifle'la.
Tamam. Ben git o zaman.
Gitme B rush'a. Double night atalım Ahmet.
Atalım
B rush
Ahmet.
abi.
ben.
Atma beni. Ben de moral atayım.
Flash attım rampaya.
Oraya, oraya gitme kanka ya.
Attım nade.
Atıyorum.
Ben yok saldım. Donut geldi.
Görmedim rampa.
Uza uza. Mid'de adam eksiğimiz olduğu için defansif oynamalıyız. Bu yüzden arkadaşımı yanıma çağırıyorum.
Boost'a bakıyorum. Boost, boost var.
Aşağı var.
Şey yapalım. Sen şuraya geç.
B'de olduğumu biliyor.
Şuradan A'ya bak Mine.
Cave var bir tane.
Bak A'ya.
Basın abi. Rampaya bakıyorum şu an.
Bir daha sıksana
Tamam.
Bir tane daha bastım görüyorum.
oğlum. Bir kere daha sıksana ya. Ne olur.
Öldürtme abi beni. Elinde bombalar.
Oyun bir olacaktı.
Geldim bir daha alacağım.
A W P oyuncumuz midde herhangi bir şey olmamasına rağmen rotate veriyor. Bu sırada B'de iki kişi olmasına rağmen arkadaşlarımız hamle yaptığı için entry veriyoruz.
Bir tanesi low.
Abi, Cave'e flash'ım var Ahmet.
Heaven'a bakıyorum sadece şu an.
Biri low beyler, yüzde yüz.
Bizde ya.
Heaven'a bakıyorum.
Atsana bir cave flash.
Attım.
Vurup döneceğim.
Dip mi?
H S yedi, bir can biri.
Ölme, ölme. Neyse.
Şuna gel iki arka açılalım. A'yı
Rampayı
Entry verdiğimiz için hemen alan almalıyız. Neyse ki bir oyuncuyu yakalıyorum ve eşitlik geliyor.
blokladım.
clear'la.
Tamam.
Rampayı blokladım.
H S yedi çocuk duvardan.
Evet, buradan öldü.
Longa gelip cave'e baksana abi
Nice oğlum.
Cave'i alacağım, cave'i alacağım.
oradan.
Hayır buradan cave'i aldım ben.
Adam tamam tamam.
Low olacak biri
Red Room
Kilitledim cave'e.
beyler.
geçemez. B dikkat. Oyun B olacak dikkat.
Cave'i aldım.
Aynı setup'a aynı setup'a dönsen aynı setup'a.
Okey döndüm döndüm. B'yi teke bırakabilirsiniz. Geriden oynayın B'yi. Utilimiz var.
Cave yakın. Beni vurdu.
Dönüyorum ben.
Yaktım.
Dön abi.
B var, B var, B var.
Rampa çıktı.
Cave'de biri.
B girdi. Girdi. Plant alıyor.
Yakın. Long yakın.
Tam nade'imiz utilimiz var.
Long, long'tan alalım. Benim molly neyini versene bana.
Verdim.
Yakın adam.
Yakın olur.
Default ve cave var.
Bekleyelim mi?
Evde böyle bekle.
Cave içi biri.
Her şeyiniz var.
Default yakacağım.
Default'ta
Flash at.
Biri yakın.
smoke var.
Yakın.
Flash.
Pikliyor. Long yakın hala long. Helal.
Öldü o. Cave var bir tane.
Cave var.
Cave'e bekliyorum.
O kitiniz var.
üç, iki, bir. Bombaya smoke atacağım.
C dörde doğru smoke attım. K B flash atıyorum.
Bekle. Cave sağında körüm. Cave sağda. Öldü.
Öldü.
Uzun olması lazım. Uzun sol dikkat.
Kiti olan yapış.
Önüme geç.
Çöz çöz bana uzaktan.
Kör lan.
Ah lan önüme geçsene lan.
üç tane cave. Ben short smoke atayım. Long'a da flash atayım. Cave üstüne pardon.
Okey.
üç tane cave
Tamam.
iki cave üç long girelim.
koşun. Bir rampa gelsen Cino benimle.
Okey.
Tamam.
Okey.
Mini ile ben cave koşuyoruz.
Cino bir tane flash verdim sana.
üç üç böyle üç yüz.
Gelmedi.
Ee, bir tane flash vereceğim.
Dursun sen de dursun.
Al.
Rush değil mi direkt? Rush.
Rush rush. Rampa dur Cino. Attım short smoke. Cave üstü flash'ım hazır.
Giriyorum. Çekil.
Görmedim içeri.
Attım bir.
İçerisi boş at. Girdim sayda short'ta.
C T short.
Aldım
Longa
Long alalım.
longa kadar.
kuruyorum.
Long'a deep
Longa kurdum.
Longa deep flash atsana.
flash'ım var. Deep
At.
Öldü long.
flash attım.
Körüm. Öldü.
Short smoke.
Öldü bir tane daha var. Bir tane daha var saldım. Kendi adamını öldürdü.
Kendi adamını vurdu. Kendi adamını vurdu. Bir daha var.
Bir uzun daha var. Bir uzun daha var. Main'e kurulu.
Geldim yanına. Mini gel gel iki, iki kalalım burada.
Geldim geldim. üç, iki, bir.
Öldü.
C T son.
Öldü. Yakın.
Beni vurdum.
Önümde Ahmet.
Helal.
Nice.
Abi.
Beni vurdu amına.
Ne yapıyorsunuz siz? Ayberk abi mini.
O kadar çok kör ve smoke'tan headshot yiyorum ki. Ekolar lan.
Insta atan var mı?
Ekolar.
Insta atıyorum ben.
Ekolar adamlar.
Bir attım.
Bıraktım smoke.
Tamam.
Neyse yapıyorum ben.
Flash da bıraktım.
K V, K V ses gelirse cancel. K V yakın gelirlerse.
Molly at Ahmet gelmedi.
Ses dinlemem lazım kanka.
Bir şey gelmedi bir de. Bir de bir şey gelmedi.
Hiçbir şey gelmedi. Dinlemem lazım.
Geldim yanına Ahmet.
Tek başıma oynayacağım.
İstemedi flash.
Bekle. Tek başıma oynayacağım.
Tamam.
Hiçbir şey yapma.
Bekle ben de geliyorum.
A main push'u aldım Mami. Git onunla. Git
Nice.
Bir de tekti, tekti,
onunla Mami.
Onlayım onlayım.
tekti. Sakin.
Flash'ım var Donat'a.
At.
Bir tane cave'de. Atıyorum Donat flash'ını. Attım.
Jungle yok. Donut'u yaktım.
Shadow olur.
Rampa açıldı.
Hayır.
Evet.
Bekle arkasındayım.
Red'e gireceğim.
Tamam.
Fark ettiyseniz cave'den sıkan ilk adamın beş yedi'si vardı ama vurduğum oyuncuda Deagle vardı. Bu yüzden bir kişi daha olduğunu anlıyorum. Bir tane daha cave vardı.
Helal, güzel güzel.
Geldim de senle.
Ha Donut. Yanlış mı duydum?
Ben ben koştum da belki beni duymuş olabilirsin.
Doğru.
Hayır.
Olabilir.
Bekle arıyorum ben bey.
Yakarım Shadow'u.
Bir tane C T'de olacak.
Yok yok Shadow'u yaktım.
Bek. Tamam bekleme abi.
Gel abi bak biz de
Arasın.
Geliyorum.
burayı arayalım. Hiç acele etme.
Sol bende, sol bende.
Tamam.
Red yok.
Bu, bunu bilmiyorum.
Rampa görmedim.
İki olur.
Burası da yok.
Temple, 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 Broki.
Bakıyorum.
Bekle Mac'tenle bekleyeyim onu bekle.
Temple'da hala.
Sadece eko toplamak için değil, Mac'ten kill'i altı yüz dolar verdiği için adamı ben vurmak istiyorum. Bekle geliyorum.
Temple içeride bekliyor. Hayır.
Nice oğlum.
Nice oğlum helal.
Smoke'tan salıyorsa rahat oynarız ki midden şu an.
Tamam. Ee, şöyle biraz bekleyin.
Net emin değiliz ama.
Adamlara M P'den push atabilir. Şimdilik bir alalım early pozisyonları. Bir ses dinleyelim.
Info'yu oynayalım beyler yavaş.
Yakın yakın A main'i alın. Hemen o
Tamam.
Alıyorum, molly atıyorum ben direkt.
taşın üstüne çıkma sana gösterdiğim sağ üstü.
Bir de hiçbir şey gelmedi. Bir de gelmedi hiçbir şey.
Aynen. Push gelir o şu an.
Bakıyorum bizden.
Flash'ım hazır Ahmet o line'a.
Sola geçen yok.
Line line sol line'a
Line istiyor.
Görmüyorum.
sol.
At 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 at.
İçeri giren yok gibi duruyor.
Attım.
Bir de dikkat abi.
Yok görmedim.
Köşe boş.
Ahmet bizde.
Arkandayım Erberk abi.
Bizde.
A-main'i aldık tamamen.
Şuna B'de ses var mı? Mid'e arıyorum bir tur.
Hiçbir şey yok.
Mid'e arıyorum
Ararım ben istiyorsan.
Ara abi.
bekleyin.
Mini boost bekle.
Windows'ı
Jungle'ını aldım. Jungle'ını aldım.
Ahmet yürüyelim mi? Gelsene.
Mid'e al.
Hayır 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 hayır. Bekle, yürümeyeceğiz şu an.
Mid'e aldım şu an.
Gerek
Bir tane B açık.
Jungle.
Map'in bu kanadında tek başımayım. Ölürsem arkadaşlarım gerçekten sıkıntıya girecek. Bu yüzden utility'lerimi hayatta kalmak için kullanıyorum.
Bekle vuracağım onu.
Donut.
Donut bir, donut geliyor benim.
Donut.
Bize geldim ben
Gidiyor. Güzel güzel.
Kaçta öldü? Donat var.
B'yi aldılar bu arada. B bende değil.
Donut geliyor biri.
Tamam, Heaven'a bakıyorum.
Heaven pickler.
Bak Heaven'a.
Deep
Tam radara baktığımda adam smoke'tan çıktığı için biraz yalpalıyorum.
C T atayım.
Deep smoke atayım.
Arıyorum. Arıyorum şu an. Hala Windows'dayım beyler.
Okey.
Tamam. A döndüm o zaman.
Çöpe smoke attık. Çöpe smoke attık.
A'ya gelin.
B'deki tekti. B'deki tekti. A dikkat. Vurduğum oyuncuya kimsenin yardım etmemesinden dolayı tek olduğunu düşünüyorum ve arkadaşlarımı uyarıyorum.
A A'ya sızıyor ama Ayberk abi.
Tamam.
Beklesene, ben B'den info alayım, bekle.
Ben sızıyorum şu an.
Tamam,
Çok ayrılmayın. Cino sen bize
Ben şu an
diğerleri A main gelsin.
katıl bence.
Windows'dayım.
Bekle, ben B- B'ye bir oynayacağım, bekle.
A main gelin beyler.
İki Heaven bakalım Ahmet abi.
Bakalım dostum.
B'de kimse yok şu an site'da.
Donut kuşlar mı?
Temple öldü.
Site boş. Site boş. A dikkat. A'dalar. Ya da cave'de.
Tamam, Heaven'dan B'ye bağlanacağız. Okey.
Cave'de olur ama bak.
Olur.
Backside. Backside A.
Tamam gel B'ye B. B'ye gel.
Evdeyim ben.
iki iki iki. Biri window, biri backside. Biri red room.
iki iki aynen iki. Git git.
Tamam üretim bende. C T geldi adam.
Donut'a yürüyor biri.
Burada ilk fırsatta hareket etmediğim için timing'i kaçırmış olabilirim. O yüzden biraz riskli bir hamle.
Donut'a yürüdü.
Ses.
Donut'a yürüdü.
Tamam.
Donut geliyor. Mini vur onu.
Bakıyorum.
Donut koştu. Helal sana.
Helal oğlum.
Nice.
Nice oğlum Ahmet.
Enayi.
Nice.
Attım.
Attın mı?
Attım attım.
Tamam, bir cave'e atıyorum.
Bombayı verdim şuraya. Flash da verdim abi sana.
B, bu B evden sürekli açılıyorlar. Bu, bu el de açılacak.
Flash'ım hazır.
Mid smoke gelmedi.
Bakıyorum bakıyorum.
Mid bir şey gelmedi.
Mid smoke gelmedi.
Mid bir şey gelmedi. Abi.
Tamam.
Abi yakın götürüyor. Donut oyuncusu geldi. Bir oyun da oynayacak lane.
Gelsene. Gel gel. Mini benle gel.
Eko'dan Five bunlar.
Basıyorum basıyorum.
Mini benle gel.
Ben ben
Eko değil. Force adamlar.
Ninja'ya basıyorum.
B'yi deneyeceğim.
Abi.
A push.
Bir daha olacak. Bir daha olacak.
A push. A push.
Heaven, Heaven, K push, K push.
A push.
Nokta smoke.
A push diyor.
Cave sonda.
C dört.
Cave sonda.
B'yi vurdum.
Cave sonda.
Bekle, flash attım mini.
At.
Flash attım yukarıdan. Bir tane daha attım.
Çıktı çıktı B rampa beni kovalıyor.
Bir tane daha attım. Bum.
Cüneyt abi.
Arkama gelir mi benim?
Gelir.
Arka Cino yardım etmen lazım. Zübeyir'i kovalıyor adam.
Bugün ben base'den dönüyorum.
Öldü.
Öldü.
Geliyorum yanına. Regroup, regroup, B'de regroup ya.
Nice.
Bir A açıldı.
Geliyoruz.
Diğerinin infosu yok.
Oğlum adamlar
Dibe mole atayım mı?
C T geldi yakın.
C T bir ses.
Heaven'a çıkacağım. Bekle.
C T bende full. C T bende gel.
Flash atacağım ben. Ha, flash attım.
At. At.
Side.
Default.
Info öldü. Son C
Gel.
Öldü.
T. Son C T.
O kör oldu lan.
Geç geç geç.
Son C T'ydi. Donat gelir. Ay, gelemez. Gördü Cino.
<laughs> Nice G C.
Gel.
Oğlum, elinize sağlık.
Clean.
Daha iyi T oynanamazdı bu arada.
Clean, clean.
Çok iyi yardımlaştık ya.
Beyler, clean clean, elinize sağlık abi.
Ha.
Röportajda yapmamı istediğiniz trash talk var mı?
Eline sağlık abiler.